Selamlar. Ne habersiniz bakalım? Bugün Galile türü hakkında ve inanılmaz yaşam sürdürdükleri Keplorr gezegen hakkında konuşacağız. Tabi şimdiden beğeni atarsanız çok mersi. Silikon temelli yaşam formları olan Galileler hantal, kaya zırhlı uzaylılardır. Kırmızımsı kahverengi renktedirler. Ayrıca göğüslerin ortasında kırmızı turuncusu bir çekirdek, ellerinde dört parmak ve üç gri ayak parmakları var. Aynı zamanda yüzlerinde siyah lekeler ve yine kayadan yapılmış dişleri olan büyük bir ağızları var. Gezegensel küre formuna yuvarlandıklarında kayalık kaplamalarının okyanuslara benzeyen siyah işaretleriyle kıtaları andırması bir hayli dikkat çekici. Bu türün çoğu her ne kadar kaya olsa da daha büyük olanlardan birkaçı öyle değildir. Hatta bazıları gerçek bir gezegen boyutunda. Galileler nesnelerin ağırlığını ve hareketini manipüle etmek için yer çekimini kontrol edebilir. Bu da havadan düşen hedefleri sabit tutmalarına veya onları ileri geri uçurmalarına, hatta el hareketleriyle yere çarpmalarına izin verir.
Çekim gücü mü? Güzel. Kıpırdamamasını sağladım.
Güçlerini kullanırken duvarlara, bariyerlere ve kubbelere de dönüşebilecekleri puslu bir enerji aurası yayarlar. Genel görelilik yasalarını kendi lehlerine kullanabilirler. Hatta daha önce ışık hızında hareket eden yaratıkların hızlarını sıfıra indirebilirler.
Eğer kendi ağırlığımı artırırsam zaman yaratığını yavaşlatabilirim.
Galileler uzuvlarını havaya kaldırmak ve geri çekmek için kendi yerçekimlerini manipüle ettiklerinde bedenlerini bir gezegenimsi küreye kıvırarak maddeleri ya da enerjileri etraflarında yörüngeye oturtabilirler.
Kendi yörüngem mi var? Bu çok havalı.
Gravattack zeminde bir delik açabildiğinden ve fiziksel saldırılara maruz kaldığında görüldüğü gibi gelişmiş dayanıklılığa sahip. Tabi bu diğer türler için bir örnek. Yaşayan gezegenler oldukları için Galileler uzay boşluğunda hayatta kalabilir ve yeterli pratikle Galileler bir cluster yaratabilirler. Bu türün çekirdeğine büyük miktarda hasar verilirse bu onlara çok büyük bir acı verir.
Sen biraz daha ister misin? Pek değil. Hayır.
Bu aynı zamanda içinde bulundukları tüm alanı yok etmek için yeterince tehlikeli olabilecek erimeye ve patlamaya girmelerine neden olacaktır. Ani bir şekilde kütle değişikliği bir Galile'nin yörüngesini bozabilir. Bu tür bir rakibin veya nesnenin yer çekimini çok fazla manipüle ederse yanlışlıkla bir kara delik oluşturabilir ve ilk etapta bu yeteneği çok etkileyici gelse de bunu geri alamaz.
Zaman yaratığının güçleri senin yer çekimi gücünle mücadele halinde ve artık aramızdaki bağ koptu.
Bu tür bilgeli ve sabırlı olarak bilinir. Bunun nedeni ise çok uzun ömürlü olmaları ve uzun süreler boyunca düşünceli bir yalnızlık içinde yerçekiminin doğası ve evren üzerindeki etkileri hakkında meditasyon yapabilirler.
Durun, durun. Herkes derin bir nefes alıp sakinleşsin. Sakin ol ben. Bilge ve sabırlı, bilge ve sabırlı.
Evrenin gizemlerine dair içgörüleriyle tanınırlar. Keplorr evrensel olarak bu türün ana gezegen olarak bilinse de hiçbir Galileli aslında kendi ana gezegenine ayak basmadı. Kendileri gezegenin yörüngesinde bir süreliğine ikamet ediyor. Aynı zamanda bir atom çekirdeğinin etrafındaki elektronlar gibi dönüyorlar. Aslında düzenleri aynı güneş sistemi gibi. Herhangi bir zamanda Keplorr gezegenin çevresinde ne kadar çok Galileli varsa tüm sistemin enerjisi de o kadar büyük oluyor. Bu enerji miktarı kritik bir noktaya ulaştığında Galileler Keplor'dan uzağa ve uzayın uzak noktalarına fırlatılıyor. Ancak akıntıya karşı yüzen somon balığı gibi Galileler de enerjilerini tazelemek için içgüdüsel olarak ara sıra kendi gezegenlerine çekiliyorlar. İşte bu türün yaşamı ise onları diğer canlılara göre çok farklı kılıyor. Zaten dediğim gibi bazıları gerçek bir gezegen boyutunda. Zaten bazılarının bu şekilde olması herhangi bir gezegen içinde yaşamalarını mantıksız kılardı. Ya zaten bu türün küçük boyda olanları bile bir gezegen gibi. Peki nasıl kocaman bir gezegen haline geliyorlar derseniz de yaşlanmadan ziyade biraz zamanla. İşte Keplorr gezegenin yörüngesindeki bir Galile enerji depolayıp uzaya fırlatılıyorsa ve ardından yörüngesine geri dönüyorsa zaten bu bir döngüdür. Belki de bu döngünün her gerçekleşmesinde Galileler ufak çaplı bir evrim geçiriyor. Bu da onların kocaman bir gezegen olmasını sağlıyor. Tabi öte yandan bu türün nasıl soyunun devam ettiği de bilinmiyor. Belki de bazı Galileler doğuştan büyüktür. Pekala, bugünlük benden bu kadar olsun. Beğeni atarsanız çok mersi bu arada. Discord'da da beklerim. Açıklamada ve yorumlarda link var. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın.